Allah aşkına Gazze gibi bir olay, Gazze gibi bir olay bir tarihte benzeri neredeyse görülmemiş türden. Ya bu olay Müslümanları birleştiremediyse acaba ne birleştirir, ben merak ediyorum şahsen. Siz merak etmiyor musunuz? Ne birleştirir Allah aşkına? Herkesin kendi flaması altında, herkesin kendi bayrağı altında, herkesin kendi logosu altında tavır aldığı, protesto olarak katıldığı, mitinglere, etkinliklere katıldığı bir dönem yaşıyoruz. O yapıyorsa zaten onlarındır, bizim değil. Kim söyledi bunu ya? Bunu kim oluşturdu? Yahudiler elbette güçlü. Güçlü değil aslında. Müslümanların zaafından dolayı güçlü görünüyor. Onlar da bunu çok iyi okuyorlar. Çok iyi okuyorlar. Bütün dünya kameraları göstermiyor mu? Nasıl bir ülkesiniz ya? En çok ses çıkaran sizsiniz. Gazze, Gazze diye yürekleri en çok çarpan Türkiye'deki toplum, Türkiye'li Müslümanlar. Ama bir maçın sonucunda bütün sokakları alev alabiliyor bir anda. Allah Allah. Aynı gecede de Gazze'deki Müslümanlar yanarak can veriyor. Müslümanlar bu. Kim korkacak ki bu Müslümanlardan? Nasıl bir caydırıcı güç olacak ki? Üç kişinin bir araya gelemediği bir ümmetten bahsediyoruz. Herkes kendi cemaatin ilkelerini öne çıkarıyor. Hiçbir ayrım gözetmeden söylüyorum. Niyette okumayın, benim niyetimi okumayın. Müslümanların hali pürmelali bu. Son birkaç aydır zaman zaman il dışındaki programlara gidip geliyorum. Her gittiğim yerde aynı problemle karşılaşıyorum. Sadece buranın oranın problemi değil bakınız. Hep ön plana çıkaranlar, kendi ilkelerini ön plana çıkaranlar var. Sadece, evet sadece kendi ilkelerini. Sadece kendileri Müslüman. Allah'a, kitaba, peygambere gerçekten inanıyorlar mı? Aynı peygamber mi? Aynı kitap mı? Aynı İslam mı? Vallahi kusura bakmayın da cemaat farklılığı mı? Ton farklılığı mı yoksa din farklılığı mı? Ben bu aşamadan sonra meşrep, mezhep, ton farklılığı demiyorum. Kusura bakmayın ama çok net söyleyeceğim. Dinlerimiz ayrıdır kardeş. Ayrı dinlerdeniz. Din aynı olup da bu kadar tefrika olamaz. Yahudilerle Haçların bir araya gelmesi imkanı yok. Allah Teala bile diyor ki onlara kıyamet gününe kadar وَاَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kıyamete kadar biz onların arasına düşmanlık koymuşuz. Siyonistlerle, Yahudilerle Hristiyanların bir araya gelmesi mümkün değil. Buyurun, bir tek Müslümanlar bir araya gelemedi ya. İslam ülkelerinden bahsetmiyorum. Aynı coğrafyada yaşayan Müslümanlara dandik meseleler söz konusu olduğu zaman feveran eden, kıyameti koparan, cıngar çıkaran Müslümanlar Gazze söz konusu olduğu zaman ses yok. Niye? Çünkü başkalarının problemidir. Ya bu ümmetin problemidir. Allah Teala bunun hesabını çok kötü soracak. Bunu anlamak için, bunu bilmek için çok da müneccim olmaya gerek yok. Vallahi bunun hesabını çok ağır soracak. Aynı cennete gitmeyeceğiz. Aynı mükafat almayacağız. Aynı muamele tabi tutmayacak Allah bizi. Birileri öyle yaşarken birileri böyle yaşayacak. Yok öyle bir din. Onun için evet meşrep farkı değil. Mezhep farkı da değil. Bu cemaat farklı falan değil. Tek kelimeyle din farklılığıdır. Dinler aynı olsaydı bu aynı dinin bayrağı altında en azından Gazze hedefinde birleşme imkanımız olurdu. Bu da olmadığına göre kusura bakma, bu din farklılığıdır. Aynı Allah değil inancımız. Aynı kitaba inanmıyoruz. Aynı peygambere inanmıyoruz. Dolayısıyla bu anlamda Allah Teala Müslümanlara bir görev yükledi. Bunyanın marsus.
Allah yolunda sadece. Bir araya geldikleri zaman evet Allah yolunda. Bir araya geldikleri zaman bir duvarın tuğlaları gibi bir bütün oluştururlar. Bunu yapmıyorsanız buna Müslüman denir mi? Ümmet denir mi? Bununla Allah Teala'nın rızası kazanılır mı? Vallahi Kur'an-ı Kerim'de bunun cevabını evet diye bulamıyorum. Yok.